Ee, teşekkür ediyorum.
Mercek gibi.
Makyajım zaten istediğim gibi oldu. Hiçbir şekilde parlak bir makyaj e, istemediğimi dile getirmiştim. Geçen e, haftada da bunu dile getirdim. Bu haftada da e, kahverengi tonları sevdiğimi de söylemiştim. Yine kırmadı beni. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
E, sadece yanda kalan bu dört tane tokalardan dolayı puanım... Dört.
Oo. Yani o kadar şey.
Bence, bence
Oh.
Biz niye bu kadar konuştuk boşuna?
kaynakların, kaynakların değişim zamanı gelmiş ve Öncü de demiş ki hani programdan sonra, gel, ben senin kaynaklarını takayım.
Sonra gel ben- aynen,
Yok ben burada yapacağım.
Bu saça bu makyaja dört nedir
Burada yaparız.
Burada mı değiştireceğim mikroları?
Allah'ını seversen?
Burada yaparız. Burada eğer zamanı
Mikroları.
Bu saça yani.
bana zaman verirlerse burada yaparım.
Ver, verirler, verirler.
Dört nedir yani?
Bak saç burada.
Ha, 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 ha.
Canım.
Sonuçta Dilara memnun ki.
ben yüz tane kaynağı e, on yedi dakikada takıyorum.
Ya bunu bir yaptıralım ne olur ya.
Tamam, okey.
yüz tane kaynağı bir on yedi dakikada bir taksın da
Tabii,
Efendim?
bir göreyim ya.
Tutabilirsin.
Allah aşkına
Bir dakika bir dakika bunu ben de çok... Efendim?
O boya arabasına oraya koydum mu bir daldırdım on çıkar.
yüz tane hangi kaynağı on yedi dakikada takıyor?
Boncuk kaynağı.
Boncuk kaynağı.
Evet canım.
Belki on yedi dakika.
Şahitlerimiz var. Yaptık yani.
Sonuçta Dilara kuaföründen ve makyözünden
Hayır, olmaz ya.
Ayda yılda bir tane
memnun ki.
Olmaz.
yapmıyorum ben. Ben ayda yılda bir tane yapmıyorum.
Olmaz olmaz. Boş konuşma. Boş konuşuyorsun. A, geçen de bir santime bir ay sonra mikro yapıyordun.
Sen bana boş konuşuyorsun diyorsun.
Bir, bir ay sonra mikro yapıyordun.
Yapabilir.
Mümkün değil yapamaz. Yanında yardımcısı olmadan yapamaz.
Ha, tek başına ya, zor ama yardımcısı.
Yapamaz, yapamaz. Yanında yardımcısı olmadan yapamaz.
Sen mi boş konuşuyorsun?
Hadi hadi tamam.
Sen burada on yedi tane, on yedi dakikada yüz tane kaynağı tak.
on yedi tane.
Ben yarışmayı bırakıp giderim.
Gitmezsen.
Hadi bakalım.
Tamam. İnşallah o zaman seslenelim. Bize bir zaman versinler.
Tamam.
Kaynak olsun. Hepimiz aynı anda başlayalım.
Bir, bir de
Hepimiz aynı anda değil. Benim öyle bir iddiam yok.
Tek ben kaynak niye?
Senin var.
Ben yapayım. Siz de ne kadar iyisiniz onu göreyim. Hep beraber yapalım.
Biz seni biliyoruz.
Ben de sizi yorumlayayım.
Sen topuzu yapamıyorsun. kırk dakikada on yedi tane yüz tane kaynağı takacakmışsın.
Bak şimdi senin topuzun gelecek. Bu kadar benziyorsa sana beş puan vereceğim.
Tamam.
Nokta.
Bakalım.
Bu kadar benziyorsa beş puan vereceğim.
Bakalım. Bak, vermezsen.
Adam değilim.
Tamam.
Hadi.
Sonuçta Dilara memnun ve dört puan verdi kendi kuaförüne ve makyözüne. Sizler Öncü ve Özlem için kaç puan vereceksiniz? Lütfen önünüzdeki kartlara yazın.
Hı hı.
Evet, puanlarımızı aldığımıza göre onu alabilirim. Dilara, seni bekleme odasına alabiliriz. Teşekkür ederiz.
Aha, bozuldu saç.
İkinci günün birinci olan takımı.
Birileri ikili oynuyor.
İnsanlar zaten yokluğu paylaşır. Varlığı paylaşamaz.
Dengeler değişebilir, biz de olabiliriz. Ben her şeyi bekliyorum.
sekiz puanla
Kuaförüm sensin.
İkinci takımın modeli Gaye geliyor. Ayna kapansın, Gaye kendine baksın.
Bence o ayna kapanmasın.
Korkacak, korkacak şimdi.
Açma, açma.
Gözlerini açma.
Açma. Açma, böyle daha iyi. Allah'ım. Gece makyajı silmemiş yatmış.
Açıyorum.
Açma.
Bence de kapanmasın. Çığlık atacak.
Açma. Açma.
Açma. Bence şey, kardeşi boyamış.
Ya da buhar makinesine yatmış göz makyajıyla.
Yok, evde oyun oynamışlar kardeşiyle falan.
Sulu boya çalışması.
Hı hı. Demiş ki bugün yirmi üç Nisan, sen mutlu ol, gel benim yüzümü boya.
Şimdi, ve sözümün arkasındayım. Topuz benziyorsa beş puan vereceğim, bakacağım.
Benziyor.
Kime göre, neye göre?
Birebir aynı değil. Sen ya sözümü çiğneyeceğim de de.
Uzatma.
Bir bahane bulurum de.
Alakası
Kaşının üstü, kaşınma.
Bence Ferit sen partnerini değiştirmelisin. Sırf makyajdan kaybediyorsun.
Bence de Ferit, bence de.
Seni böyle alayım. Ne düşünüyorsun Gaye?
Şu an çok bir şey düşünemiyorum gerçekten.
Ne düşünüyorsun?
Benziyor abi ya.
Benziyor. Kendi de inanmıyor.
Yani,
Benziyor kanka diyor.
Saçının arkasına baktın mı Gaye?
Baktım. Hayır, saçımla ilgili şu an hiç problemim yok. Ben Can Bey,
Bir döner misin
Gözleri nerede?
Bu makyajı yaparken ne düşündüğünü çok merak ediyorum da.
Modelin?
Bir şey söyle. Bir şey söyleyeceğim. Sanatçıların yaptıkları işler otuz yıl sonra, kırk yıl sonra anlaşılır. İki, bu makyajı anlamanız için Algılarınızın açık olması lazım.
Senin o kadar zamanın yok ama.
Algılar kopunca düşünceler de çuu gidiyor. O yüzden makyajdan bir şey anlayamıyorsun.
Yine boş.
Bak gözlerini kapat.
Bir dur, bir dur bak.
Bir saniye.
Bir dur.
Ben cevap veriyorum.
Bir dakika, ben sana cevap verdim.
Hep ay- hep aynı senaryo.
bugün de, bugün de eğer bu makyajdan da şey alalım, ben belki de partnerimi değiştireceğim ya.
Bak.
Bu ne ya?
Ferit'ciğim.
Bu makyaj çok güzel bir makyaj ama e, yeri burada değil.
Yani bir tane bir, bir tanesine beğendir
Çünkü bak,
Ya biz buradayız ama biz buradayız.
arkadaşlar. Bak saçı beğendirdik.
Sürekli yeri olmayan şeyler yapıyorsunuz. Bunu Elizabeth dediniz. Bugün bu. Ama hep yeri yok yani. Hep yanlış yerde yanlış makyaj yapıyorsunuz.
Yanlış yerde.
Ama ben buradayım. Hani ben modeliniz Gaye'yim.
bu makyajdan ne anlıyorsun?
Bak makyaja hiç lafım yok. Bu makyaj evet belki bir sahnede podyumda okey olabilir.
Evet.
Ama bana değil. Ve bence
Sen nasıl bir şey istemiştin? Nasıl bir şey istedin?
Ben gözlerini göremiyorum ya. Gözlerini görüyor musunuz
İsteğin neydi senin?
ben bir şey istemedim, ona bıraktım.
siz?
Ama kesinlikle böyle bir şey değil. Zaten hep
Can,
Bırakmasaydın keşke.
her seferinde söyledim.
Keşke bırak örümceğe
siyah göz makyajı,
Bir saniye, aynı anda konuşmayalım.
çevirmişsin kızı ya.
Aynı anda konuşmayalım. Özlem bir şey söylüyordun, evet.
siyah göz makyajı, siyah göz makyajı dediniz arkadaşlar. Yani bu şov makyajı mı? Ben bunu anlayamıyorum yani.
Bu mu şov?
Yani bu şov makyajıysa benimki ne? Ben onu da
Hareketlere bak.
Özlemciğim, bahsettiğimiz şov
bilmiyorum. Siyahtan
Şov makyajı
makyajı,
kastınız bu muydu arkadaşlar?
böyle bir şov makyajı değil.
bahsettiğimiz siyah makyaj bu değildi yani.
Bu geceden kalmış bir makyaj gibi.
Yani olamaz ya, yok böyle bir şey ya.
Sadece, sadece otuz saniye verin. Şu yaptığım makyaj iki bin on yedinin dünyanın en iyi markasının bu sene kullandığı makyaj.
Dün ben Gaye Hanım'ı gördüğümde bu kızı yirmi kişi bir araya gelse çirkinleştiremez diye düşünüyordum. Tek başına bunu başardın. Öncelikle seni tebrik ediyorum.
Alkış.
Duyuyor musun abi? Bak.
Bir dakika arkadaşım, bitmedi. Ondan sonra konuşabilirsin. Ee, <laughs> zaten elli yaşındasın. Yaptığın işler otuz yıl sonra eğer anlaşılacak ve modası hani moda olacaksa seksen yaşındasın, ya ölmüş olacaksın ya da artık nefes almıyor olacaksın.
Ama şöyle bir şey var. Bizde
Benim
Yani bir
zaten
ölmem konu değil ki.
de
Burada anlaman gereken kapasite biraz sanatçılar ölünce değeri anlaşılır ya. Ben de buradan gidersem benim makyajlarım anlaşılır ve oturur. Çünkü bir yıl sonra buraya gelenler bu makyajı yapacak.
Ya sen şiir yazdığını falan mı sanıyorsun?
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.